Herkese selam. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Ben Yağız. Bugün
Sen Yağız mı? Lafımı çalma.
<laughs>
Asıl ben Yağız arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Delirmiş bu çocuk ya. Ben Yağız diyor ya. İsmini unuttu heyecandan. Ben Yağız, ben Ayla arkadaşlar. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Bugün sizlerle beraber bu denge oyununu oynayacağız.
Arkasında göster kız.
Gösterdim ya zaten. Ha işte. Neyse ne.
Ay arkadaşlar ben Yağız, bu da Ayla.
Ee, böyle bir zarımız var. Evet, ben Ayla.
<laughs>
Önce size yapılımını göstereceğim. Çok değişik bir şey gözüküyor. Ver. Önce bunları alıyoruz. Böyle takıyoruz bunu.
Oha, sen ciddi misin?
Ben ciddiyim aga.
Oo.
Ve tam böyle oturtmalık şekilde.
Ben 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 domates, biber, patlıcan o şarkıyı bilenler yoruma yazsın.
Şeye benzedi arkadaşlar, domatese. Dur ver. Yorumlar kapalı. Neyse arkadaşlar, burada ben size
Unutmuşum. Arkadaşlar kolyem nasıl, ben okula yaptım.
arkadaşlar güzel.
Nasıl?
Benim size iki çift söyleyecek lafım var. Ee, ben şöyle bir seri çıkartmak istedim. Siz böyle bizim en son attığımız e, video var ya, hani shorts videosu. Kar, kar yağma videosu. İşte onun altına yazabildiğiniz e, en üzücü ya da en paranormal veya en komik şeylerinizi yazın, anılarınızı. Biz de aileyle beraber onları okuyacağız. Yalnız e, bugün günlerden neydi? Pazartesi. Çarşambaya kadar o videoyu bekleyeceğim. O yorumlarınızı bekleyeceğim. Yorum işte neyse ne.
Geliyor mu?
Şeylerinizi bekleyeceğim.
Aa.
Yorumlarınızı yorumlarınızı okuyacağım videoyu çekerken ve çok güzel olacak.
Arkadaşlar
Eminim.
şu nokta var ya, bunu buraya geçireceğim ama geçmiyor.
Söyledim ya ben. O öyle geçmiyor zaten. Denge oyunu adı üstünde. Ben de ilk başta onu öyle sandım da öyle değilmiş. Neyse gel. Yorumlarınızı bekle.
Kurbanlarımız nasıl arkadaşlar?
Dur dur. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Taş kağıt makas.
Evet. Üçte biter. Gel. Bir sıfır. Bir bir. İki bir. İki iki. Üç iki. Tamam. Atıyorum.
Arkadaşlar.
İki geldi.
İki.
Gördüğünüz gibi. İki. Evet.
Deniz üstü köpürür.
İlk başta ortaya koydum. Ve direkt böyle yana koyacağım.
Dokuz.
Koyamadım.
Dokuz.
Ayla dur, Ayla dur, Ayla dur. Ayla yapma.
<laughs>
Tamam. Sıra sende.
Hoppa. O.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir.
Bir geldi. Çek.
Aa, ben ortaya koyacaktım.
Hadi haydi haydi.
Hadi. Tutmak yok. Tutmak yok.
<laughs> Arkadaşlar ben gözükmüyorum.
Ben gözüküyorum ya sanki.
Allah benim.
İki geldi yine bana. Allah Allah.
Beş.
Hayır iki.
Ha.
Şunu birazcık buraya koyacağım. Bu da başımıza.
<laughs> Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Şarkıyı da söyleyebilse var ya çok sevineceğim.
Al.
Hadi.
Neyse.
Deli misin ben? Hadi.
<laughs>
At artık zarı.
Dong.
Dokuz. Ay altı geldi.
Altı.
Altı geldi.
<laughs> Gösterelim isterseniz.
Stop.
Belki yani, yani ben yeneceğim.
Konuşabilecek.
Konuşmadı. <laughs> Sus da gözümle de yapmayayım.
İki.
Bir.
Tam ne sana? İki.
<laughs>
<laughs> Üç. Daha üç tane daha koyacak çoktan. Dört. Oldu beş. İnşallah yıkarım. Ve altı.
Yes.
Bir de bana bir geliyormuş. O sırada şanslı, şanslılık seviyem. Attım.
Beş.
Beş geldi. Ay şansımın. Ay zar alamıyorum. Aldım.
O sen ciddi misin?
Arkadaşlar beş ne? Bir.
Bir. Beş.
Bir, iki.
<laughs> Kırk.
Üç.
Elli.
Dört.
Altmış.
Hayır.
Bir, iki, üç.
Beş yaptım be.
Yaptım be.
Sıra sende. Oğlum düşüreceğim.
<laughs> Senin için.
Hadi. Kaç geldi?
Altı.
Altı kere altı otuz altı.
Dedenin bıyığı yolda kaldı.
Allah Allah ama yok yolda. Düşürecek. Bir.
Ay kaplumbağam kaydı.
İki. Üç.
Ya bu bir. Ay!
Dört.
Koyabilirim.
Beş. Düşürüyor.
Yıkılmadı, yıkılmadı. Merak etme.
Beş.
Arkadaşlar,
Ne?
aileyi mi tutuyorsunuz yazın.
Bence ayları tutun, bu yazı bırakın. Bunu bırakın işte.
Yağ dedim bana.
Aa.
Oo, düşürüyor, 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 düşürüyor.
Kaç oldu?
Altı tamam. Zar nerede zar?
Zar önünde.
Görmedim be. Atıyorum arkadaşlar.
Kör.
İnşallah bir gelir. Amin. Attım. Üç geldi.
Düşürür, yapamaz, düşürür, yapamaz, düşürür, yapamaz, düşürür. Kaç oldu?
Sen kimin bahsettiğini bilmiyorsun kardeş. Üç oldu.
Bir. En şanslısı benim.
<laughs> Yes be! Kazandım, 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 kazandım.
Ya.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Malayla. Malayla.
Arkadaşlar, bir dakika.
Arkadaşlar ben kazandım. Hadi oh, ayaklarıma bak.
Galibiyet belli, kazanan da belli. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir tur daha oynayacağım.
Yarın görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum.